Merhabalar canlarım. Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Ben Alper. Bugün pazartesi ve hype günümüz. O yüzden hype puanlarını vermeyi unutmayın. Karşınıza yeni bir deste var. Bu arada sarmaşık nerf aldı. Hasarı daha az vuracak artık. 196 vuruyor. Düşürdüler çünkü çok fazla sinerjisi vardı. Zehre bir sürü kartları öldürüyordu. Sarmaşık artı öfke, sarmaşık artı oklar gibi kartlar kullanıyoruz. Evrimli ejder, evrimli cadı var. Golem Pekka destesi ama kulemiz normal prenses. O yüzden bu şekilde bir deste ortaya çıktı. Ben de hemen bu desteği sizlere gösteriyorum. Hazırsanız başlayalım. Minyonlar da artık meta'ya girdi zaten. İnanılmaz oldu. Şimdi bu destede isterseniz golem destelerinde hemen golemle başlayabilirsiniz. 2x'te ama genelde 2x'teyken tercih ediliyor ama şöyle bir golem atalım. Neden? Çünkü Boss Haydut attı. Şimdi onu yok etmeye çalışacak. Bu arada fişekçi yok edeceğim. O doğru yürüyor zaten. Şimdi
You want to win the crown from me?
Pekka atacağım.
Really?
Top attı. Güzel. Çok güzel. İskelet. Bir tane vuracak o. Bir daha vuracak. Vuramadı. Korumalar. Sarmaşık. En azından Kraliyet Domuz'un ikisini tuttuk. Üçünü daha doğrusu. Güzel. Çok hasar aldık. Biraz riskli bir hamle yaptık. Baya baya riskli bir hamle yaptık yani. Ama destesini az çok anladım ben şu anda. Şimdi buna göre önlem alacağız yani. Şimdi cadıyla arkadan başlayabilirim. Arkasına ejder atabilirim. Şimdi bu desteği tahmin etmiyorum. Sonuç itibariyle golem attığında anladı. Boss Haydut beklemiyordum. Boss Haydut attığı için biraz şaşırdım. Ejder bırakalım. Aslında sağa doğru bıraksam güzel olurdu. Fişekçi şimdi cadıya da vuracak. Hah, vuramadı, süper oldu. Şimdi minyonları bekliyoruz. Bekliyoruz şu anda. Güzel. Evrimli ejderimiz dönüyor.
Just like that.
Şöyle bir Pekka vuracak. Özellik iskelet atacak önüne. Atamadı. Bir daha vur. Nice. Güzel. Şimdi başlangıcımızı yapabiliriz. Çünkü Boss Haydut attı. Yani 6 iksir verdi. Alev topu vursun. Vursun ateş ruhu, hiç fark etmez. Arkadan güçlü gelmemiz gerekiyor. Korumalar atalım. Fişekçi atacak muhtemelen. Onu biraz hasar alacağım. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Golemle oynuyoruz sonuçta. Şimdi sağdan cadı. Şimdi şöyle bir evrimli yavru ejder top atacak çünkü. Minyonlar gelecek arkadan. Golemini çılgınlar gibi hızlandırtacak. Minyonlar da hızlanacak. Kart atacak. Bir sarmaşık atarız oraya. Güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi tutamaz zaten, zor. Desteklemeyeceğim orayı. Soldan gideceğim golemle.
Adam elindeki tüm kartları çıkartıyor çünkü. Ben çok güzel hasar vurdum. Bekliyoruz. Ejder. Sarmaşığı yok bu arada. Saldırsın. Şöyle minyon atalım. Pekka atalım. Geliyoruz. Akın akın geliyoruz şu an. Şöyle bir sarmaşık. Şöyle bir korumalar. Hatamdan dolayı kule gitmişti ama şu anda o hatayı toparladık. Evet. GG. Golem destesi böyle. Bu arada nihai şampiyonları çıktığınızda çok fazla golem destesi, işte dev goblin pekka destesi, dev goblin fırınlı goblin makineleri çok fazla deste geliyor. Ve bu nedenle sizin de bu şekilde oynamanız gerekiyor eğer sıralama yapmak istiyorsanız. Yani yetenek destelerinde aşırı yetenekli olmanız lazım. Yani doğal olarak hatasız oynamanız gerekiyor. Ve birçok insan bu desteleri oynadığı için bizim de bunları göstermemiz gerekiyor. Ve bu desteleri gerçekten çok sinerjili. Yeni çıktı piyasaya zaten. Oynayan insan sayısını görürsünüz. Sitelerine bakın, mutlaka görürsünüz. Ve çok güzel bir sinerjisi var dediğim gibi. Bunlarla sıralama yapabilirsiniz. Şimdi sıradaki maç. Genelde bir deste gösterdiğimde 3 maç yapıyorum. Çok uzun olmasın video diye. İleride sizin de fikirleriniz sayesinde arttırabiliriz. Evet. Şimdi Ejder bir Japon geldi. Şimdi şöyle bir soldan yavru ejderi bırakalım. Evrimini döndürelim. Cellatımız var. Atıcılı cellatlı versiyon olabilir mi acaba? Şimdi onu düşündüm. Cadı döndürelim. Evet, dev goblin oynuyormuş. Pekka. Arkaya barbar varili ki cellat arkaya doğru dönsün. Sarmaşık attı. Ama sarmaşığı çok yanlış attı. O yüzden yok etti. Vallahi aşırı yanlış oynadı ya. Ben bir şey atmayacağım. İksir biriktiriyorum. Sarmaşık atayım bari. Sarmaşık öyle atılmaz, böyle atılır dedik ona. Cadı çok güzel hasar verdi. Ve cellatı yok edecek bu arada. Şöyle bir korumalar atalım yaramaza. Evet, bundan sonrası atağa çıkma pozisyonu. Atağa çıkma pozisyonu verdi bize. O balıkçısı var. Balıkçısını inanılmaz erken attı. Çünkü golem atacağım. Golem atacağım için balıkçı çok iyi iş yapacak. Ama arkadan atalım. Biraz yaklaşsın. Kuleye vurabiliriz. Önemli değil. Balıkçı erken attığı için kuleye çekemeyecek biliyorum. Bekliyoruz şu an. Hızlandıracağız. Şöyle bir sola doğru. Güzel.
Şöyle bir minyonlar. Kuleye çekecek tabii ki. Ama şöyle bir sarmaşık yapalım mı? Yapalım. Oo, öteki golem de Golemite ona saldırıyor bu arada. Fark ettiniz mi? İskeletler de kuleye vuruyor. Çok güzel hasar verdik ya. Yıkıldı kulesi. Soldan golem tekrar. 3x'e oynayalım. Yalnız öyle bir yere gitmiş ki <laughs> cadıya bile saldırmıyor diğer kule. Saldı mı acaba? Bence saldı. Daha bir şey yapmayacak. Evet. Bir sonraki maça geçiyorum canlar. Zaten oyunu saldı. Evet, son maçtayım. Üçüncü maç. Hadi bakalım. Deste bayağı sinerjili, güzel deste. Eğer kartlarınız fullse veya 14'se ya da etkinliklerde de kullanabilirsiniz büyük mücadelelerde. Hemen şey yaptım. Cadı attım. Tabii atıcı attı. Atıcı artı fişekçi olabilir mi acaba? Ya da cellat. Yavru ejder atalım. Ve sarmaşık. Ağır deste oynuyormuş bu arada ya. Şimdi fark ettim. Çok güzel roket attı bu arada. Tebrik ediyorum arkadaşı. Şöyle minyon bırakalım. Ona bir şey atamaz. Oo, ok attı. O zaman barbar varili. Tamam, ağır deste oynuyor. Güzel. Kuleye hasar almadık. Onun kulesine hasar verdik. Golem oynayacağız. Evrimli cadımız dönecek. Evrimli ejderimiz dönecek. Bir tur döngü olduğu için çok beklememiz gerekmiyor. Pekka geldi. Böyle pozisyonlarda genelde zıt taraftan gitmeniz risk oluşturabiliyor. O yüzden aynı pozisyonda gitmek mantıklı olabilir. Oy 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 oy. Güzel. Benim işime gelir bir tık. Sarmaşık kullanacağım. Sarmaşık. Evrimli ejder. Böyle barbar varili. Cellat attı ya adam. Pekka'yı bırakamıyorum hala. Hadi bırakalım beni Pekka'yı. Cellat'ı vurur. Hızlanacak çünkü çok. Çok güzel. Minyon da geldi. Ve o kule gitti gibi. Evet. Aldık. Hatalar silisesi gerçekten. Acayip hatalı oynuyorlar ya. Roket attı. Roketi tabii cadıya doğru attığı için yok edemedi. 6 iksir harcadı. Sağdan saldıralım. Evrimli Pekka gelecek çünkü. Ya da soldan saldırıp bitirelim mi? Bitirelim be. Ha? Bitirelim. Hadi bakalım. O da oradan oynuyor. Oynasın. Zaten roket atmaya, roket roket döndürmeye çalışacak. Ben şimdi bunu koruma atacağım şeye. Şöyle.
Şöyle bir sarmaşık. Şöyle bir iskelet. Şöyle barbar varili. Şöyle minyonlar. Ne fena geliyor var ya. Cellat yok edemedik ya. Cellat yok ol artık. Valla. Oh, tuttuk. Zorladı beni. Teşekkürler diyelim. İyi oyun değildi bence. Yani benim açımdan iyi oyundu ama onun açısından iyi oyun değildi. <laughs> Evet canlarım, video bu kadar. 3 maç yeterli oluyor. Bugün hype puanımız dediğim gibi hype puanlarını verirsiniz bu videoya ve öne çıkartırsanız çok sevinirim. Yorumlarda buluşabilirsiniz. Fikirlerinizi her zaman paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.